Selamlar arkadaşlar, ben Safa. Bugün sizlere iki bin yirmi dört yılı içerisinde Xbox Game Pass'e gelecek oyunlardan bahsedeceğim. Şimdilik ekleme tarihleri kesinleşmese de iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu oyunlar Xbox Game Pass kütüphanesinde göreceğiz. Bu listeye mutlaka daha yeni oyunlar eklenecektir. Eklenecek oyunlar hakkında da videolar yapacağım. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca en çok Xbox Game Pass'e gelmesini istediğiniz oyun hangisi ise yorum kısmında bizlere paylaşırsanız seviniriz. Bu arada ay sonu, yani ay başı, Şubat başı C K çekilişimiz olacaktır. C K çekilişine katılmak için sağ üstten çıkan videoda ulaşabilirsiniz veya çekiliş videosuna gidebilirsiniz direkt kanalımızdaki videolardan. Bir de her ay çekeceğimiz bu çekilişlerle beraber Hoi dört, Cities Skylines gibi bir birçok oyunumuz var. Bu oyunları çekilişle kazanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup Discord'umuza gelmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Bildirimleri açarsanız da güzel olur. Geçelim videoya. Listenin ilk sırasında iki D aksiyon macera oyunu olan Turnip Boy Robs a Bank var. Şalgam çocuk olarak bu kez tüm zamanların en tuhaf soygununu planlamak ve gerçekleştirmek için korkunç turşu çetesiyle bir araya geliyor. Rehineleri kurtarıp değerli eşyaları çaldığımız, aynasızlarla savaşıp ve Botanik Bankası'nın kasalarında ilerlemek için karanlık internetten satın aldığınız tuhaf araçları kullandığımız oyun on sekiz Ocak'ta çıkışını yapacak. Muhtemelen çıktığı gün Xbox Game Pass kütüphanesine eklenir. Listenin ikinci sırasında aksiyon macera R P G oyunu olan Dungeons of Hinterberg var. Hinterberg adlı bir karanlık ve gizemli ormanda geçen oyun, ormanda ilerledikçe çeşitli düşmanları yenip bulmacaları çözdüğümüz ve ormanın sırlarını açığa çıkardığımız oyun iki bin yirmi dört yılı içerisinde çıkacak. Listemin üçüncü sırasında tehlikeli düşmanlar, ölümcül anomaliler ve güçlü artefaktlarla dolu devasa Çernobil yasak bölgesini keşfettiğimiz Stalker iki Heart of Chernobyl var. Çernobyl'in kalbine doğru ilerlerken kendi destansı macerana tanıklık ettiğimiz, vereceğimiz kararların sonunda kaderimizin belirlediği oyun iki bin yirmi dört ilk çeyrekte çıkacak ve çıktığı gün Xbox kütüphanesine eklenecek. Listemin dördüncü sırasında bir günle sonraki gün arasında gizli saate girerken beklenmedik kaderiyle karşılaşan bir nakil öğrencisinin yerine geçtiğimiz Persona üç Reload var. Oyun şu an Steam'de Türkiye için erişime kapalı. İlginç bir şekilde oyunun D L C'leri gözüküyor ancak oyun gözükmüyor. Oyun Steam'de yabancılar için yetmiş dolardan ön siparişte. Game Pass'e gelince oynamakta da fayda var. Listemin beşinci sırasında ödüllü Hellblade Senua's Sacrifice'ın devamı olan Senua's Saga Hellblade iki var. Çıkış tarihi kesinleşmese de iki bin yirmi dört yılında çıkacağı tahmin ediliyor. Viking İzlanda'sının efsane ve işkenceler arasında acımasız bir hayatta kalma oyunculuğuna çıktığımız oyun çıkışıyla birlikte Game Pass kütüphanesine eklenecek. Listemin altıncı sırasına ülkeni kurup ve tarih boyunca vatandaşlarımıza önderlik ettiğimiz strateji oyunu Ara History Untold var. Gelmiş geçmiş en büyük hükümdar olduğunu kanıtlama yolunda rakiplerimizle kıyasıya mücadele ettiğimiz oyun iki bin yirmi dört yılı içerisinde çıkması bekleniyor. Listemin yedinci sırasında büyük bir kişiliğe sahip meraklı küçük bir kedinin eve dönüş yolunu bulmak için maceraya atıldığı Little Kitty Big City var.
Şehri keşfedip yeni arkadaşlarla edindiğimiz oyun iki bin yirmi dört yılı içerisinde Game Pass kütüphanesine eklenecek. Listemin sekizinci sırasında unutulmuş bitki örtüsünün ideal yaşam alanını bulmak için araştırmalarla dolu evinizi ve bahçenizi keşfedebileceğimiz Botany Manor var. Emekli bir botanikçi olan ev sakini Arabella Green olarak oynayabileceğimiz oyun iki bin yirmi dört yazında gelmesi bekleniyor. Listemin dokuzuncu sırasında pixel art macera R P G oyunu olan She Dreams Elsewhere var. Ruhani bir rüya manzarasına gezinmeniz, içinizdeki kabuslarla yüzleşmeniz ve hiç bitmeyen bir komadan kaçmanız gereken gerçeküstü bir macera R P G'si olan oyun iki bin yirmi dört yılı içinde Game Pass'e gelecek. Listemin onuncu sırasında eski bir gerçek zamanlı strateji savaş oyunu olan Commandos serisinin yeni oyunu Commandos Origins var. Commandos serisinin uzun zamandır bek-, beklenen devam oyunu iki bin yirmi dört yılı içerisinde çıkışını yapacak ve Game Pass'e eklenecek. Listemin on birinci sırası üç D Arcade Pinball gibi bir oyun olan Go Mecha Ball var. Pinball benzeri mekanikler ve amansız silahlarla arcade tarzı seviyeleri geçtiğimiz oyun yirmi beş Ocak'ta çıkışını yapacak ve Game Pass kütüphanesine eklenecek. Listemin on ikinci sırasında galaksinin uzak ucundaki bir gezegende huzurlu bir açık dünya çiftçilik macerası olan Lightyear Frontier var. Uzaylı mahsulleri yetiştirip kendi çiftliğinizi inşa edeceğiniz ve dünyanın vahşi doğasını keşfettiğimiz oyun Mart iki bin yirmi dörtte Game Pass'e eklenecek. Listemin on üçüncü sırasında uzayda bir hastane yönetme simülatörü olan oyun Galactic Care var. Galactic Care'in yeni direktörü olarak hastalarını olabildiğince uzun süre canlı tutmak için uğraştığımız oyun iki bin yirmi dört yılında Game Pass'e ekleniyor. Listemin on dördüncü sırasında Mecha Savaşı'nı ve özelleştirmeyi çiftçilik ve üs inşası ile birleştiren omuz üstünde bakış açısına sahip üç boyutlu bir aksiyon oyunu olan Bounty Star var. Bir savaş gazisi, yetenekli bir savaşçı ve uzman mecha pilotu olan Clem adında çökmüş ama güçlü bir eski asker olarak oynayacağımız oyun iki bin yirmi dört yılı içerisinde çıkışını yapacak. Listemin on beşinci sırasında yayıncılığını Xbox Games Studios'un yaptığı aksiyon macera keyif türündeki Towerborne var. İnsanlığı yok olmaktan kurtarmaya çalışacağımız oyun iki bin yirmi dört yılı içerisinde Game Pass'e ekleniyor. Listemin on altıncı sırasında aksiyon R Y O türündeki açık dünyaya sahip Flintlock The Siege of Dawn var. Bu zorlu maceralarda tanrılar ve silahlar çarpışırken insanlığın son mücadelesine katılacağımız oyun iki bin yirmi dört baharında çıkışını yapacak. Listemin on yedinci sırasında kendi iradesi dışında bir insan vücuduna yerleştirilmiş olan Rich adındaki bir yapay zekayı canlandırdığımız Replaced var. Bilim kurgu, geçmiş ve gelecek temalarını bünyesinde buluşturan iki buçuk D aksiyon tabanlı platform oyunu olan Replaced çıkışıyla birlikte Game Pass'e eklenecek. Listemin on sekizinci sırasına dinozorlarla dolu bir dünyayı evcilleştirmeye çalıştığımız sevilen oyun Ark'ın devamı olacak oyun Ark iki var. Dinozorlar ve egemenlik için mücadele eden insanlarla dolu ilkel bir dünyada aniden uyanacağınız oyun çıkışıyla birlikte Game Pass'e gelecek. Listemin on dokuzuncu sırasında psikolojik korku aksiyon oyunu olan Still Wakes the Deep var. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İskoçya açıklarındaki Beria D petrol platformunda bir felaket yaşadıktan sonra gelişen olayları konu alan oyun Çıkışıyla birlikte Game Pass kütüphanesine ekleniyor. Listemizin yirminci ve son oyunu Steampunk F P S R P G türü olan Clockwork Revolution var. Geçmişe yolculuk yapmanızı ve önemli olayları etkileyerek tarihin akışını değiştirmenizi sağlayan inanılmaz bir icadı kullanacağınız oyunda çıkışıyla birlikte Game Pass kütüphanesine eklenecek oyunlardan. Evet, listem bu şekildeydi. Daha eklenecek çok oyun olacaktır ve ikisi de gelecek bu videonun. Bilgileri gelmeye başladıkça ben böyle videolar yapmaya devam edeceğim. Böyle videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca en çok Xbox Game Pass'e gelmesini istediğiniz oyun hangisi ise yorum kısmında bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Bir de tabii ki de çekilişimizi video başında söylemiştik. Video sonunda da söyleyelim kaçıran arkadaşlarımız için. Bu ay C K üç vereceğiz. Yani Şubat ayı içerisinde başlangıcında C K üç vermiş olacağız. Zaten bu ay H O I dört çekilişimiz oldu. C K üç vereceğiz. Bir sonraki çekilişimiz ne olur bilmiyorum. Ona göre de bakacağız. H O I dört, S I S, Skylines, yani bir sürü oyunumuz var. The Long Dark, E U dört gibi oyunlar Steam üzerinden kod olarak verilecektir. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'umuza da gelerek bu çekilişlerden kaçırmamak için haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.